Mahmur gözlerimle her sabah uyanırdım lezzetiyle seni rüyalarımda görmenin. Baktığımda aynalara, uyumayan yüzün olurdu karşımda. Düşler aleminin en tatlısından, en umutlusundan doğan güneşin sen olurdun, sen olurdun uyumak bilmeyen. Karşımdaydın işte, tüm mevsimlerden birazcık çalınmış kıyafetinle, mümbit topraklardan kalma tozlar vardı eteklerinde. Ovalardım mahmur gözlerimi. Serpilirken zerrecikler aynama, silmek istemezdim ne aynamı ne de bendeki seni. Silmek istemezdim. Manzarası gibiydi tüm ressamların aynamdaki portren. Gök kuşağından ödünç alınmış. Rüzgarlarda havalanışı gibiydi nazlı çiçeklerin, saçların. En çok sen yakışıyordun gönlümün sedirine. Aynamdaki melike. En çok sen yakışıyordun. Ürkerdim kırılmasından aynamın. Ürkerdim. Uğrumu uğurlamaktan, buğulanmasından, yüreğimin aynasının. Ürkerdim kırılmasından aynamın. Ürkerdim. Uğrumu uğurlamaktan, buğulanmasından yüreğimin aynasının. Buğulanmasından, buğulanmasından.
Her yükünü taşıdım, ne istedin, derdin neydi? Bir başıma direndim, tesellisi olsa bari. Her yolu da denedim, bir çaresi yokmuş belli. En sonunda yenildim, adaletin böyle miydi?
Yıktın geçtin inandığım ne varsa aşka dair. Yandım öldüm bu kadarlıkta hatırım yok mu sahi? Saydım sövdüm al da git, ne var ne yok sana ait. Yok mecalim bittim be zalim.